Evet değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Gün geldi, Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında Liverpool'u konuk edeceğiz. Yani inşallah böyle zamanı geri alabilirsek 2016-2017 senelerine döneriz. 3-2 skorlar enteresan bir mücadeleydi tabii ki. Hatırlayanlarınız vardır. Tabii o dönem daha şaşalı futbolla oynanılıyordu. Bu kadar mevcutta çok iyi kadrolar da yoktu ama yine de o zaman bir ruh vardı takımda. Frankfurt maçını konuştuk. Çok detaylı konuştuk. Lige bakarsak da Alanya maçı performansı rezalet bir futbol var. Tabii siz şunu söyleyeceksiniz şimdi. Kafalar Liverpool'daydı. Evet değerli dostlar, canlar hoş geldiniz. Şöyle beğenilerle başlarsanız, kanala da abone olursanız memnun oluruz. Liverpool mücadelesi önemli bir mücadele. Frankfurt maçını hafızalardan silmemiz gerekiyor. O maç orada kaldı. İstediğimiz skoru hemen erken bulduk. 30-35 dakika iyi bir performans vardı. Okan Hoca maalesef ki topu ayağında tutayım, ben daha fazla baskı pres yapayım, ben daha fazla önde oynayayım alışkanlığı nedeniyle kendi egosuna yenildiği bir mücadeleydi. Okan Hocam başarılısın. Türkiye'de çok iş yaptı. Hakkını yiyemeyiz. Kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyiz ama Avrupa'da hiçbir şey yapamadın hocam. Sen Süper Lig hocası olarak kaldın. Maalesef ki kaldın. Frankfurt maçında da gördük ki oyundan inanılmaz koptun. Duran topları dene hocam dedik. Topu rakibe ver, savunmada bekle. Bir Çanakkale savunması yap dedik Galatasaray Frankfurt mücadelesinde ama yapamadın hocam. Duran topları kullanamadın maalesef ki kullanamadın. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi'nde bu dev maçın taktik analizini yapacağız. Önemli yerlere dokunacağız. Burada Liverpool nasıl oynayacak karşımızda? Bunun performansı çok önemli. Liverpool'dan bahsedeceğiz. Oyun yapısına bakacağız. Tabii son maçta onlar da Crystal Palace karşısında beklenmedik bir yenilgi aldılar. Şu yönden rahatız biraz. Liverpool henüz hala hazır değil ama hazır olmamış hali de bu yani, elimizdeki olan mevcut bu. Bugün Galatasaray temsilcimiz Liverpool'u nasıl durduracak kendi sahasında, bu da çok kritik. Bunlara da değineceğiz. Bugün hangi isimler ön plana çıkacak, hangi oyuncular daha fazla tehlike yaratacak, hangi oyuncular gol atabilir? Bunların da teknik detay analizlerini yapacağız. Liverpool'un genel durumuna baktığımızda da ligde mükemmel başlayan bir Liverpool var. Çıkmış oldukları bütün mücadeleyi kazandılar. Son dün oynanmış olan bugün itibariyle programımızı hazırlıyoruz. Liverpool Crystal Palace karşısında beklenmedik bir yenilgi aldı açıkçası. Liverpool karşısında çermeyi de çaktılar. Biliyorsunuz ki Liverpool'da uzun bir dönem Klopp devam etmişti. Onun ardından Arne Slot geldi. Tabii takımı uyum sürecini hızlı bir şekilde atlattı. Adaptasyon problemi yaşamadı. Hazır kurulu mevcut kadroda vardı zaten. İyi oyunculardan kurulu Liverpool'la şampiyonluk yaşattı. Şampiyonlar Ligi'nde de bu sezon çok iddialı ve şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi Liverpool takımı. Sezon başında Liverpool bu sene reyting rekorları kırdı diyebiliriz. Yani dünya yıldızlarını takıma kazandırdı. Önemli transferler yaptı. Florian Wirtz, Isak, Ekitike, Frimpong gibi dünyaca önemli yıldızları takıma kazandırdı ve önemli işler yaptı Liverpool. İnanılmaz bir bonservis bedeli ödediler. Yani 485 milyon euro ödeyerek bu sene Rekor üstüne rekor kıran bir Liverpool var karşımızda. Tabii ki de bu oyuncuların da uyum süreci önemli. Bizim avantajlarımızdan bir tanesi Isak'ın hala takıma hazır olmaması. Ekitike ile oynuyorlar, hala devam ediyorlar. Muhammed Salah'ın yeni sözleşmeden sonraki performansında düşüş var. Tabii yaşı itibariyle de tabii ne olursa olsun bizim karşımızda tehdit unsuru. Frimpong hala sakatlık dönemi de yaşadı. Zaman zaman adaptasyon problemi de yaşıyor. Ama tabii ki de o da önemli bir oyuncu. Önemli transferler yaptılar. Bugün nasıl bir kadroyla başlayacaklar? Tabii göreceğiz. Bu sezona baktığımızda Liverpool'da bu transferleri yaptıktan sonra dünya rekoru kırarak dünyanın en pahalı transferlerini yapan bir kulübünün karşımızda olduğu gerçeği de net bir şekilde aşikar. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda ilk haftasında Liverpool'da istediğini aldı. Atletico Madrid karşısında zor bir rakip karşısında performans göstererek mücadeleyi kazanmayı bildiler. Liverpool'a baktığımızda bu sezon çok güçlüler ama bazen kırılgan yönleri de var. Bunu söyledik, savunma problemleri yaşıyorlar. Tabii ki de savunmayı çok çok ileriye doğru taşıdıkları zaman hücumları yaptıklarında geride geniş boşluklar verebiliyorlar. Duran toplarda bu rakibi geçmek biraz daha zor. Frankfurt maçında bunu konuşmuştuk. Duran toplar bizim en büyük gol silahımız olacaktı ama Liverpool karşısında yapacağımız bu hücumlarda en azından duran topları kullanırken çok fazla bir beklenti içinde değilim. Bu takımın en büyük zaafı Osimhen'e, işte Barış Alper'e arkaya atılacak toplarla rakip zorlanabilir dediğimiz gibi savunma problemleri bu şekilde yaşıyorlar stoperlerde. Liverpool'un hücum tarzına baktığımızda tabii ki de çok önemli bir hücum hattına sahip bir Liverpool var karşımızda. Liverpool genel olarak baktığımızda hücuma çıkarken kaleci Alisson'un da yardımıyla Konate olsun, Van Dijk olsun, Virgil van Dijk olsun ileriye güvenli toplar, güvenli paslar atabilen bir takım açıkçası savunma yönünden baktığımızda hücumlara çıkarken. Gravenberch baktığımızda genel olarak hem 6 hem 8 pozisyonda oynayabiliyor. Hem savunma katkısı olan hem de hücuma katkısı olan oyunculardan bir tanesi. Bugün Gravenberch'e bence çok dikkat etmemiz gerekiyor. İleriden ve uzaktan iyi şutlar çekebilen bir oyuncu. Tabii ki de futbola başka yönden bakıyorsanız, şans oyunu değerlendirmesi yapıyorsanız Gravenberch'in bugün bence isabetli şutu olacaktır. Bu da etkinlik olarak mutlaka açılacaktır. Altına da bir not düşelim. Genel olarak baktığımızda yeni transferlerden Kerkez performansını da hem Liverpool futbol severleri hem bir futbol olarak izlediğimizde keyif veriyor. Gakpo ile iyi bir uyumu var. Gerçekten de birbirini tamamlayan iki oyuncu oldu. Performansı zamanla da yukarı çıkacaktır. Özellikle o bölgeden sol taraftan yapılan ataklarda bu ikiliyi durdurmamız gerekiyor ve bizim için kritik iki önemli tehdit unsuru olan oyuncular açıkçası. Genel olarak baktığımızda Salah'ın pozisyonunu biliyorsunuz. Genelde hep çizgide sağ tarafta kalıyor. Takım biraz daha oyunu bu tarafa yıktığında Salah'ı genel olarak orada unutturmaya çalışıyorlar ve pas tehdidi yüksek oyunculardan bir tanesi. Alıp içeriye girebilen, kat edebilen bir oyuncu ve kendini o çizgide unutturduğunda rakip adına önemli tehdit unsurlarından bir tanesi ve Salah da bugün gerçekten de yeni bir kontrat yapmış olsa da Performansı bu sene geçen seneyi aratıyor da olsa ne olursa olsun Salah her zaman tehlikeli oyunculardan bir tanesidir. Genel olarak Salah o pozisyonda bulunduğu zaman tabi oraya gelen toplarla içe kat edebilen bir oyuncu ve geniş boşluklar bırakabilen, tabi baskı alacak geniş alanları bulduğu zaman adam eksiltme özelliği olduğundan kaynaklı da içeriye doldurduğu toplarla arka bölgeye pas attığında Szoboszlai orada olabiliyor. O da bizim için bugün tehdit unsurlarından bir tanesi. Bol bol Szoboszlai'nin de kaleyi deneyeceği alanlar bence olacaktır bu mücadelede. Liverpool'un oyun sistemine baktığımızda rakip tabii ki kesinlikle kapandığı zaman, ki bugün kapanmamız gereken maçlardan bir tanesi. En başta da söyledim. Bize sağlam bir Çanakkale savunması lazım aslında. Rakibe baktığımızda Liverpool rakip kapandığı zaman sabırla pas yapabilen bir takım. Maç uzun bir süre 0-0 giderse bizim için avantaj olacaktır. Şu konuda avantaj olacaktır. Skor üretmek isteyen bir Liverpool her zaman hataya müsait. Bunu Crystal Palace mücadelesi ya da oynamış oldukları ligde her ne kadar galibiyetlerle devam ediyor olsalar da işte o sabırsızlıklara yaşadıkları anlarda pozisyonlar verebilen bir Liverpool var karşımızda. Genel olarak baktığımızda kanattan kanada oyunu geniş alanlara yayan bir Liverpool var. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı bölgeler kümeleşip dediğim gibi Salah'ı unutturabilirler ya da Salah'ın üzerine dönen toplarda Salah'ın atacağı uzun toplarla Gakpo'yu buluşturabilirler. Bu bizim için tehdit unsurlarından bir tanesi ve buna Okan Hoca umarım güzel bir önlem almıştır. Bugün çok dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi Szoboszlai'ye ve Gakpo'ya dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlar. İkisi de kaleyi gördüğü zaman vurabilen oyuncular. Bu oyuncuların da özel etkinliklerde şutlarını, isabetli şutlarını değerlendirme altına alabilirsiniz. Yine dediğim gibi Gravenberch'e de boşluklar yarattıklarında o oyuncunun da tehlikeli şutları var. O yüzden burada Liverpool'a çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sezon rakip savunmasında, yani hücum yaptıklarında en çok isabetli pas yapan ekiplerden bir tanesi. Dünya genelinde bu böyle ve Premier Lig seviyesinde de bu şekilde. Oyuna hakim, ayağında topu tutan bir Liverpool var karşımızda. İstatistikler tabii ki de bize kesinlikle yalan söylemez. Buna çok dikkat etmeliyiz ve Liverpool baskılarına iyi bir önlem almalıyız. Frankfurt maçında aslında ne konuştuk? Duran topları biraz daha Okan Hocam kullanman lazım dedik ki maalesef ki Galatasaray bu organizasyonun hiçbir tanesini yapamadı. Bizim için zaten önemli problemlerden bir tanesiydi. Bugün Okan Hoca'nın duran toplara çok dikkat etmesi gerekiyor. İşte karşımızda duran top konusunda çok profesyonel, çok da hücumlarda tehlike yaratan takımlardan bir tanesi Liverpool var. Virgil van Dijk'ı, Gravenberch'i, savunmada Konate'si gibi birçok ismi var. Yine baktığımızda bugün Gakpo tehdit yaratacak oyunculardan bir tanesi Ekitike var ellerinde. Isak oynar mı bilmiyoruz. Isak o duran toplarda inanılmaz zorlanacağımız maçlardan bir tanesi. Yine bu da bize Liverpool'un bol bol kalemize gelirken çok korner kullanacağı anlamına geliyor değerli dostlar. Burada Liverpool'un savunma tarzına baktığımızda, burada savunmada genel olarak baktığımızda Liverpool'un klasik savunma presini görüyoruz. Yani genel olarak baktığımızda Liverpool topu ayağından kaybettiği zamanlarda 5-6 saniye gibi kısa sürelerde rakibe yoğun pres baskı yaparak topu kazanma ihtimalleri yüksek ve bu konuya odaklı bir futbol oynuyorlar. Yani buna genel Avrupa'da isim olarak da Gegenpress diye de ismi geçiyor değerli dostlar. Tabi burada önemli zayıflıkları da var. Liverpool'un iyi yaptığı şeyleri konuşurken zayıf yönlerinden de bahsedeceğiz bu programda. Yani genel olarak önde oynama alışkanlığı olan Liverpool'un baskı kırıldığı zamanlarda da arkada geniş alanlar bırakıyorlar. Bunu Yapmış olduğumuz iddaa analiz programlarında da hep dile getirdim. Savunma problemleri var. Duran toplarda iyiler, savunma yönünde de iyiler, hücumda da iyiler ama genel olarak baktığımızda oyunun kırıldığı anlarda da arkaya atılacak toplar bizim için çok tehdit unsuru. Onlar adına tehdit unsuru daha doğrusu. Burada Barış Alper'e, Osimhen'e çok ihtiyacımız var arkaya atılacak toplarla. Dediğimiz gibi rakibi biraz önümü kendimize doğru çekerek arkaya atacağımız uzun toplarla savunmada hata yapmaları çok müsait takımlardan bir tanesi ve en büyük dezavantajları Liverpool'un bu arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda tabii ki de Kerkez önemli bir transfer. Frimpong önemli bir transfer. Hücumda bu oyunculardan inanılmaz katkı alan bir Liverpool var ama unutmayalım ki zaaflar da çok önemli. Liverpool bu sezon geneli hem merkezde hem 3. bölgede iyi işler yapabilen bir takım olsa da, yıldızlarla dolu savunması da olsa da bu oyuncuların biraz daha hücuma katkılar daha fazla verdiğini görüyoruz. Stoperlerin arkaya atılan toplarda zaafları olduğunu, Frimpong ve Kerkez'in de hücum potansiyeli yüksek tabii ki de bekler olduğunu bildiğimizden kaynaklı da geride derin açıklar bırakabiliyor. Bunlar da onlar adına en büyük talihsizliklerden bir tanesi olacak. Tabii oraya da biz iyi çalıştıysak, Okan Hocam da iyi hazırlandıysa orada tehlikeler yaratacağız. Yani 6 numara pozisyondan da faydalanabiliriz. 6 numarada Gravenberch oynuyor biliyorsunuz ama hücuma daha çok katkısı olan bir oyuncu. Yani savunma yönü biraz daha zayıf. Tabii ki de 6-8 oynayan bir oyuncu ama genel olarak baktığımızda 8 özelliği biraz daha ön planda olan bir Gravenberch var. Yani dediğim gibi Okan Hocam biraz arkaya toplar denersen geniş alanlar, boşluklar bulacaksın. Savunma zaaflarını da konuştuk. Bu bizim adımıza çok önemli etkenlerden bir tanesi olacak. Burada tabii temsilcimizin durumuna baktığımızda, eksiklerine baktığımızda tabii ki yani Frankfurt maçında da konuştuk. Okan Hoca'nın yapmış olduğu bazı tercihler Galatasaray'a pahalıya mal oldu. Frankfurt maçında tabii ki de yapmış olduğumuz analiz de tamamen doğruydu. Yeni transferler kullanıldı. Hak veriyoruz. Orası Şampiyonlar Ligi. İlk aydan faydalanman gerekiyor ama 65'ten sonra faydalanacağım bir ilk ayın tecrübesi senin adına daha iyi olabilirdi. İlkay hazır değil dedin hocam, 11'de başlattın. Gene baktığımızda Sanchez'i sahada oynayan adamı gittin sol stoper olarak oynattın. Singo'yu aldın onun yerine koydun. Yani oradaki kadroyu çok bozdun, çok oynadın. Tabii ki de istedim bir şeyler yapmak. Daha pahalı transferler yapıldı değil mi? Gözüne de hoş geldi Okan hocam. Bu oyuncularla daha iyi olur dedin ama maalesef ki durum elinde patladı. Yani Davidson'la Singo'nun ilk defa birlikte oynadığı bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi düşünüyoruz. Uyum sorunu olacak. Mutlaka olacak ama Okan Hoca bunu göz ardı etti. Yani genel olarak baktığımızda Süper Lig'de işler yolunda gidiyor. Zaten yürüyerek de burada takımları yenebiliyoruz. Burada problem yok. 7'de 7 ile başlayan bir Galatasaray var. Oyun olarak baktığımızda rezalet bir futbol oynuyoruz. Maalesef ki bunları söylemek zorundayız. Objektif konuşuyoruz ama genel olarak baktığımızda burada eleştirilen futbol Şampiyonlar Ligi'nde de iyice seviyenin altında kalmasını söz konusu. Genel olarak baktığımızda performansa, kadronun oyun yapısına baktığımızda ve oyunculara baktığımızda hala henüz hazır olmayan oyuncularımız var. Lemina'dan tam bir performans isteyemiyoruz maalesef. Sara'dan tam bir performans isteyemiyoruz. Sara yedek bırakılmaya başladı. Oyunun tabii ki de oyuncunun baktığımızda motivasyonu da düştüğünü net bir şekilde görüyoruz ve bu da açık net söylememiz gerekirse performansına yansıyor. Barış Alper'e baktığımızda form düşüklüğü devam ediyor. Yunus'a baktığımızda da sürekli oynayan bir Yunus var. O da ister istemez yorgunluk belirtileri yaratabiliyor. Tabii üzerine biraz baskı kalıyor. Yunus performansı Zaman zaman yukarı çıtaya yükselse de süreklilik olduğundan kaynaklı, üstlerine de yüklenmesinden kaynaklı Yunus'ta da problemler yaşayabiliyoruz. Galatasaray'ın baktığımızda hücum planına tabii ki de burası çok önemli. Burada bizim adımıza en kilit isim Victor Osimhen olacak. Burada Galatasaray'ın oyun planına baktığımızda bizim için en önemli unsurlardan bir tanesi Victor Osimhen. Onun dönüşü bu mücadelede Galatasaray hücum hattını hareketlendirecektir. Tabii ki de arkaya atacağı koşularla önemli alanlar, geniş alanlar bulacaktır. Osimhen'in oyuna baktığımızda baskı yapan bir futbolcu olduğu zaman tabii ki de Liverpool savunmada aksamalar yaşayabiliyor. Tabii ki de Victor Osimhen'in baskıları nedeniyle savunma her ne kadar hücuma katkı için ileriye açılacak olsa da Liverpool attı. Burada Osimhen'in orada önde pres baskı uygulamasından kaynaklı savunmanın da bundan çekinmesiyle geriye biraz daha çekilecek, biraz daha geriden oyun kuracak bir Liverpool var ve bu bizim adımıza Osimhen'in oluşu büyük bir avantaj olacaktır. Bugün Barış Alper'e de çok iş düşüyor. Umarım motivasyon olarak, keyif olarak, moral olarak iyi bir Barış Alper izleriz. Ona bugün gerçekten de çok ihtiyacımız var. Onun oynayacağı bu mücadelede dediğimiz gibi savunma problemleri yaşayan Liverpool arkasında koşular yaparak önemli alanlar bizlere yaratabilecektir. Osimhen'le ikisinden başarılı bir performans bekliyorum açıkçası. Burada orta sahaya Torreira ile İlkay'a da çok düşecek. Muhtemelen İlkay yine ilk 11'de başlayacak. Torreira'nın performansı çok önemli. İlkay ile Torreira'nın önemli pas kalitesinden, oyunla yapacağı önemli müdahalelerle, rakibe karşı yapmış olduğumuz hücumlarda atacağı kaliteli paslarla bugün biz de önemli avantajlar sağlayabiliriz. Bugün Leroy Sané'ye de çok iş düşüyor. Artık performansı görmemiz gerekiyor. Adaptasyon sorununu artık halletmemiz gerekiyor. Şampiyonlar Ligi alışkınsın. Liverpool'a karşı çok futbol oynadın. Bugün tabii ki de ona da önemli işler düşüyor. Uzaktan vuracağı şutlarla biz de onların karşısında, Liverpool karşısında önemli tehditler yaratabiliriz. Bugün de Sané'den de bir isabetli şut bekliyorum açıkçası. Tabii bizim adımıza bugün duran toplar önemli silahlarımızdan bir tanesi. Abdülkerim, Sanchez. Tabii ki de bunlar hücum yaptığımızda duran toplarda önemli katkılar verebilen oyuncular ama işte bir Frankfurt mücadelesindeki gibi aynı şeyi söylememiz mümkün değil. Duran toplarda, savunmaya atılan toplarda burada önemli bir takım var karşımızda ve bize kolay kolay geçit vermeyecektir. Fiziken de önemli kaliteye sahip olan bu Liverpool karşısında duran toplar bizim için bir avantaj değildir. Bir dezavantajı oluşabilir yiyeceğimiz hücumlarda. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Bizim bugün yapacağımız en önemli şey Osimhen'in önde baskı yaparak savunmalarını, dengesini bozması, hücuma çıkarken o savunmayı daha fazla öne çıkarmaktansa Osimhen'le Barış'ın baskılarıyla biraz daha oyunu geriden kuran, savunmasının çok fazla ön plana çıkamadığı bir Liverpool takımı yaratabiliriz. Galatasaray'ın savunma planına baktığımızda en büyük problemlerimizden bir tanesi bu. Okan Hoca ile her zaman konuşuldu. Bir tane mücadelemiz var. Yanlış hatırlamıyorsam savunma yaptığı, evet Okan Hoca istersen yapabiliyor dediğimiz bir mücadele izlettiler ama onun haricinde genel olarak savunma hattında problemler yaşayan bir Galatasaray takımı var. Yani çok fazla uzağa gitmemize gerek yok. Kendi ligimizden bahsedelim. Şampiyonlar Ligi seviyesinde konuşmayalım. Frankfurt'u da konuşmayalım. Burada Alanya'yı konuşalım. Konyaspor'u konuşalım. Yani bu takımlara karşı bile savunma yapamadık. Dün oynamış oldukları Alanya mücadelesi var. Uğurcan'ın devleştiği, inanılmaz 5-6 tane net gol çıkardığı Şampiyonlar Ligi var. Liverpool maçı var. Galatasaray onu düşüyordu. Yani ligde performans da çok yeterli değil. İstenilen seviyede değil. Bugün işimiz gerçekten de çok zor olacak Liverpool karşısında. Bu yüzden bugün bizim adımıza en önemli planlardan bir tanesi Rakibi ikinci bölgede, merkezde iyi karşılamak, orada iyi baskılar kurmak, önemli işler yapabilmek önemlidir. Bugün bizim adımıza en önemli şeylerden bir tanesi ilk 30 dakikaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bu takım, Liverpool takımı ilk 30 dakikada bizlere inanılmaz bir şekilde baskılı bir futbolla, baskılı bir presle başlayacaktır. İlk 30 dakikayı atlatmamız durumunda bizim için işler biraz daha kolaylaşacaktır. Tabii skor üretmek isteyen Liverpool tehdit olsa da bizler adına, tabii 30 dakikalık dilimde skor üretemeyen bir Liverpool'da biraz tedirginlik, oyun içinde planlamalarda da bozulmalar olacaktır. Burada en önemli şey ilk 30 dakikada o sahipsiz toplara biraz daha hakim olabilmek ve o toplara müdahale edebilmektir. Liverpool'un kaptırmış olduğu bu toplarla, dediğimiz gibi önemli arkaya atılan toplarla da Liverpool karşısında çok büyük tehditler yaratabiliriz. Taraftarımızın desteğiyle de bugün Liverpool karşısında inanılmaz bir baskı kurabiliriz. Bu tabii ki de onlar adına çok büyük önemli sıkıntılardan bir tanesi olacaktır. Eğer burada aksine bir durum olursa, Liverpool bu mücadelede öne geçerse Frankfurt maçında yaptığımız hatayı umarım yapmayız. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bizim için tabii ki de en kritik nokta şu. Az önce de söylediğim gibi eğer Liverpool öne geçerse mental olarak oyundan düşmememiz gerekiyor. Bu çok kritik. Eğer böyle bir durum olursa senaryo çok başka yerlere gidebilir. O yüzden çok inanılmaz üzüleceğimiz şeyler olabilir. Tabii burada Liverpool'un bizim kalemize 2 gol atma potansiyeli çok yüksek. Beklentim de bu açıkçası. Dediğim gibi program içinde bu maç uzun bir süre 0-0 giderse Liverpool maç içinde sabırsızlanabilir. Sabırsızlanan bir Liverpool'da hataya çok da müsait bir Liverpool takımı. Tabii ki de yapacağı bu hatalarla artık skor üretmem lazım, öne geçmek istiyorum diyen bir Liverpool'da tabii çok önde oynayacağından kaynaklı yine Osimhen'e ve Barış'a atılan toplarla, arkaya toplarla gol bulabiliriz. Tabii ki de kağıt üzerinde Liverpool favori. Bunu net bir şekilde biliyoruz ama bu futbol arkadaşlar. Kendi sahamızda oynayacağız. Kendi taraftarımızla oynayacağız. Önemli bir mücadeleye çıkacağız. Futbol bu, neyin ne olduğu belli olmaz. Tabii ki de beklenti. Şu anda hayaller de kuruluyor. Önemli şeyler söyleniyor. Acaba kazanacağız mı? Liverpool'u yeneceğiz mi? Galatasaray büyük maçların takımı. Frankfurt'u artık kafalardan sildik. Ligdeki performans istediği kadar eleştirsin. Biz Galatasaray'ız. Rams Park'ta Liverpool'u yeneceğiz gibi düşünceler de var. Tabii ki de bu da beklenti. Bu da bir futbol. Ne olacağı belli olmaz. Önemli bir takıma karşı oynuyoruz. Umarım keyif alacağımız bir mücadele olur. Siz de görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Skorlarınızı, analizlerinizi ve fikirleri yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.